Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft tlauncher nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bu kanalımın ilk videosu olacak. Hemen başlayalım. İlk öncelikle tarayıcınızı açıyorsunuz. Yüklensin. Buraya tlauncher yazıyorsunuz. Buradan tlauncher Download Minecraft Launcher'a tıklıyoruz. Buradan Download tlauncher buna tıklıyoruz. Buradan gideceksiniz, ona tıklıyorsunuz. Ben Windows diyeceğim. Buradan masa üstünü ya da masa üstüne atayım, masa üstüne. Evet, geldi. Bunu açıyoruz. Sonracığıma devam. Lisans sözleşmesini şartlarını kabul ediyorum diyor. Devam dedim. Buradan temiz bir kurulum yapın ya da önceden hesabınız varsa devama basın. Ben temiz bir kurulum yapmak isteyeceğim. Kurulsun. Buradan Java'yı da yüklemek lazım. Java yüklü değil. tlauncher ve oyunun kendisi için gereklidir. Buradan çıkıyoruz. Geri. Ya da çıkalım direkt. Evet. Buraya Java yazıyorsunuz. Java. Java indir yazın direkt. Windows için Java yazılımını indirim var. Tıklıyoruz. Buradan Java'yı indir diyoruz. Buradan masa üstüne atacağım yine ben. Burada masa üstüne gelmesi lazım. Şimdi bunu kuruyoruz. 15, 14, 13 saniye bekleyeceğiz.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yayında mı? Buradan kurulacak. Burayı kapatalım. Arkadaşlar internetim biraz kötü, özür dilerim bunun için. Yüklensin. Hadi ya. Neden böyle sürüyor bilmiyorum. Özür dilerim arkadaşlar. İnternetim biraz yavaş olduğu için. Heh, tamam. Kuruldu. Buradan tekrar kurulacağız. Buradan devam. Devam. Temiz bir kurulum. Evet. Devam dedik. Şimdi kuruluyor. Devama bastık. Kurulum tamamlandı. Buraya gördüğünüz gibi tlauncher geldi ve şu an açılıyor. Yüklensin. Buralara atlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım çekiyor mu? Çekiyor. <clears throat> Evet, yükleniyor. 79, 80, 81, 83. Açılıyor. <clears throat> Evet arkadaşlar. Burada sürüm seçiyorum. Ben 1.7.10'da oynuyordum eskiden, öyle yapmış. İsmimi selam yaptım. Buradan TL mods var. Buraya geliyoruz. Buradan mod dosyaları ya da modlara geliyoruz. Buradan birisini indirebiliyoruz. Videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.